Salam hormatli ildeşler, HIMTM adlı kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal da e, yaşlarımıza HIMTM'i Türkmen dilinde öğretmek üçün açıldı. Bu kanalın açılmanın seyapkarlarının bir yeri olsa Yolvelet platforması. Ilki bilen, Yolvelet platformasının kurucularına ve adminlerine kutsal olsun Çünkü öğren acayip bir fikir. Ee, Yürüyüşte yaşlarımıza Mugut ve İnedir'in de bilim vermesi için Dönüldü bir platforma Bir site katılımı bir proyekt. Ben TÜİS ürünümden ve öz elimden geldiği Bu projekte öz koşundum koşmaya çalışan Ben ve öz Dostum Bulup Hime kanalını açtık Ve Nesip Boz'a elimizden gelen kömeği Verip şu platforma'nın ýani ýol döwlet platformasynyň we onuň işleriniň urdyp günlerle ösmegine üçin ýolundan arzuw edýän. Himetme kanalynda, YouTube kanalynda häzirlikçe bir iki tutar, iki tane e, molum bolup başladyk. Nesip bolsa uzagyna başga muallimler, başga öwret öwretmenler, howasy ýaşlar gelip dip umyt etjän we Himetme kanalynyň ören ulaljagyna de gatkup adamlara peýdadyň değilen şunly rumdan ulanylýar. bu kanaly ýöredýän e, dostum ekwol ýöretçesi dostum Akhmamet Akmuradow, öňde himiýany inženerçilik fakultetinden 2-nji ýyl talewi Akhmamet Örän dehiňe biri Türkmenistanda okuwçy wagty himiýadan olimpiadada ören E, köp orunlara münasip olup özünün bilimini vaktinde uydurup alan öğrenen oğlan. İkinci olup olsa e, özün, Murat ve Nazar Rumeynia'nın İnjinerçilik, Kimi İnjinerçilik Fakültesi'nin kutsarı Hazır kuvatta maçlara devam eden ve öz uğrundan işlere işlemeye devam eden Kimi İnjinerçilik uğrundan Biz Akın ah, Komet bilen ilk bilen organik kimyadan başlamağa e, makul bildik. Hazırlıkçı hep de de bir her bağları bir saniye video yapıp yasap onu YouTube'a koymağı planlayız. Elbette ne futbolda gelecekte öğretmeni yaşlarımız, muallimlerimiz, tutsalımız köpülse. Kas yığırdan -yı -yı video koyacağımıza Bunan yan. Az köp material koyup bileceğimizde, az köp adımlara kömür edip bileceğimizde ben çınım bile bunan yan. bizim planımız organik kimyani koyup yaşlarımıza öğretmek ve mesele çözmeyi öğretmek. İngiliz asıl atlarım bir yeri. Bu YouTube kanalımızda organik kimyadan öğrenecek dağıtlarımız aşağıdaki tertip boyunca geçmeyi planlayacağız. İlk bölüm alkanlar, ondan sonra izomerler, iupak adlandırılışı, yani gitkaca organ ki birleşmelerin kuruluşu ve onların sistematik adlandırılışı var da. Ondan sonra doymadık uluvadar ulu ulu Alkenler. alkenler, diyenler ve alkinler. Ondan sonra arenler yani aromatik uluvadar Sonra organik birleşmelerin önümçülüğü var ve teknoloji sularda da bir kaç bir Ondan sonra spiritler, yani alkollar ve fenoller var da. Onun yani ketonlar ve karbon kislatalar var da. Onun yani çeşitli mefiller ve yağlar, sonra uluvatlar, sonra aminler ve amin kislatalar, ondan sonra beloklar, ondan sonra getre halkalı birleşmeler, ondan sonra olsa şu tayda getirek halkalı birleşmelerde umumi temalar bu tor ya orta Mektevim programı boyunca. ondan sonra bir saat bir saat yürüte mesele işlemek olur böyle ki temalarda olsa mesela alkinlerde diyelim alkinlerin teorisini uğranıp yanından olsa mesele işler yani bu kuşların mesele şu tema değişti belki için mesele işleme uğranır Böyle yani, temalar bitirdikten sonra yürüte bir kısa mesela işlemek kolay. İn varsa final test eder. Bu online bolar elbette. Yani şu programma doğru katlaşan e, uçlar, istek bildirenler elbette. mesela üşürüp examin görünüşte online test alırız ve bakılandırırız. On elbette e, detaylarını vakti gelende aydıp düşündürürüz. Yatırlıkçı bizim maksadımız organik kimya boyunca planımız şöylerak elbette yaşların e, teklifleri soruları boyunca belki iki çırak üç köşemeler gidirler. Yani umumun sistema şu. tabi orta ortam kitabının Hem şu temalardan var. Şunun için şöyle temalar sayılıp aldık. Yaşalar boyunca devam etmeyi planlayalım. Mesih bolsa ilkinci sapağımız e, indiki bağlarını, muzakı bağlarını yutuğa koyulur. Şu ata çenli ve ya da ondan sonra herkese sorular ve teklifler için gibi Whatsapp'dan, Telegram'dan, ya, e-mail'dan şu numaralar arkalı tapabilirsiniz. Çepinizdeki Ab Muhammed'in sapağımızdaki olsa ben şahsını alırım. Sonra Facebook'da Himeteme adlı sahipamızdan hem bize mesaj yazabilirsiniz. Instagram'da Himeteme adlı hesaptan bize hat, hat yazabilirsiniz. Ve YouTube'da YouTube kanalımız Himeteme adlı kanalımız. O taydan olsa videoları, tapakları görebilirsiniz. Hazırlıkça aşağıda da şuradan var. Nesip olsa ilk inci olan Alkanlar'da bir heptadan da heptadan bağlılar onu online tapağımızda koyarız ve şöyle devam edersin.